Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi iki Ekim Salı günü. Şöyle açtım balıklar fincanınızı. <coughs> Şöyle fincanınızı görün siz de. Kısa kısa yollarınız var balıklar. Hep kafanızda bir planlar, bir garanticilik, sağlama alacağınız bir şeyler var sizin. Ayağınızın dibine çökmüş, çok pişmanlık yaşayan biri var. Ayağınızın dibine çökmüş ve pişmanlığını dile getirecek. İki tane fırsat geçecek ayağınıza. Ona göre değerlendireceksiniz. İş mi ya da farklı mı? Çifter çifter gelecek bir şeyler var. Çok yorulmuşsunuz, öyle böyle değil. Sizi çok yormuşlar. Birilerinden çok çekiyorsunuz siz. Aşırı çekiyorsunuz. Kurtulamadığınız birileri var. Yeni bir yere taşınacaksınız. Yeni bu sıfır bir yere benziyor. Sıfır bir yere taşınacaksınız. Sefasını da süreceksiniz. Size karşı karşınızdaki kişinin değiştiğini göreceksiniz. Sizi üzmemek için e, elinden geleni yapacak biri var burada. Sanki tacı almış kafanıza koymuşsunuz. Ya işte ya da aşkta çok başarılı olacaksınız. Hak ettiğiniz yerlerde olacaksınız. Dışlanmışsınız aileniz tarafından ya da iş yerinde. Zamanı gelince siz de ne yapacağını çok iyi biliyorsunuz. Yani gözünüzle gördüğünüz şeyler var. Ortaklıktan da canınız yanmış, kenara çekilmişsiniz. Ortak, ortak işlere çok fazla girmeyeceksiniz ama ortak işlerde siz çok üzülmüşsünüz. Olan size olmuş. Siz daha birazcık e, fedakarlık yapmışsınız diyeyim.
Her böyle buluşmaya gittiğiniz anda sanki eliniz ayağınız titriyor ve heyecanla buluşmaya gidiyorsunuz. Heyecanla gidiyorsunuz, sımsıkı sarılıyorsunuz. O heyecan hala içinizde devam ediyor. Sonuna kadar da sabretmişsiniz. Sonuna kadar da gideceksiniz. Bu iş evlilikle sonuçlansın diye. Çünkü aranızda şu anlık bir sıkıntı yok. Bir problem yok. Bu, böyle beklemeye devam edeceksiniz. Çünkü küslük de yok aranızda. <coughs> Küslük de yok. Böyle sarılacaksınız. Yolunuza devam, beklemeye devam. Çok aşk hayatında yarım bırakan, iş hayatında yarım bırakan biri var burada. Her şeyi yarım. Yarım bırakıyor. Yani böyle işini yarım bıraktığın zaman derlerdi ya büyükler. Yarım bırakma, yarım bırakma, her şeyin yarım kalır diye. İşte aşkta yarım kalmış sanki. Tamamını getiremediğiniz şeyler var. Olmayacak kişiden olmayacak şeyler bekliyorsunuz. Çok sağlam olacak. Sizin evliliğiniz çok sağlam olacak. <clears throat> Aşırı bir sağlam zeminle yolunuza devam edeceksiniz. Bir tarla konuşması var ama sonuç almayan bir şeyler var. Ya satamıyorsunuz ya da alamıyorsunuz. <coughs> Bir tarlanın konuşması var. Sanki bir erkekle tartışmış gibisiniz ama bu eşiniz değil. Başkası. Müjdelere sanki kucaklamış gibisiniz. Biraz gribim, kusura bakmayın. Müjdelere açıksınız. Günden güne kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Siz birinin hiç iyi olmadığını veya çok süründüğünü duyunca çok sevineceksiniz. Artık size neler yaşattılar bilmem ama çok sevineceksiniz o hak etti diye.
İşleriniz tıkır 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 rayına girecek. Beklediğinize değecek şeyler var aslında. Ne evet diyor ne hayır diyor. Öyle ortada kalmış bir şeyler var. Bir türlü siz de unutamıyorsunuz karşınızdaki kişiyi. Ne evet diyor ne hayır diyor. Öylece kalmışsınız sanki. Size yeni başladığınız iş çok iyi gelecek. Yani daha rahat olacaksınız yeni başladığınız işte ya da yeni kurduğunuz işte. Biriniz anne, biriniz baba olacaksınız. Bir müjde var. Kendinizden uzaklaştıracağınız birisi de var. Çünkü yakın olduğunuz zaman size bu kişi zarar veriyor gibi. İçinize akıttığınız çok fazla gözyaşlarınız var. Kimseye bir şey söyleyemiyorsunuz ama içinize atıyorsunuz hep. <coughs> Sizden büyük beklentiler içine girmiş birisi var burada. Büyük beklentiler içine girmiş. Bir karın ağrısı var. Karşınızdaki kişinin sancıları var. Bir şeyleri hissediyorsunuz ama çözemiyorsunuz. Çok hırslandığını gör-, gördüğünüz birisi olacak. Bu artık dibinizde arkadaşınız mı, akrabanız mı? İşler konusunda, kazançlar konusunda çok hırslandığını göreceksiniz. Kafanızda bir dünya soru işaretleri. <coughs> Çözemediğiniz şeyleri çözeceksiniz artık. Şükreden de biri var. Ellerini kollarını açmış sanki dua ediyor gibi. Günden güne yüzünüzde bir gülümsemeler olacak ve mutluluğunuzu kutlayacaksınız ailecek, sevdiklerinizle.
Bir telefon alacaksınız, çok sevineceksiniz. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.